Devremizin ana beslemesi potansiyometrelerle değiştirmek olacak. 103 yazısını, yani 50 ve yanında 2 0 olması gerektiği, alt taraf soğutucu blok olduğu için bir evet, yolu da söktüm. Voltajlarımızı 50'lere kadar çıkardık. Çıkıştaki artı hattına bağlayacağız. Hayatım daha güzel olabilir. Evet. Için plastik kelepçeyle sabitliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok ucuz maliyetli bu güzel güç kaynağımızı beraber yapacağız. İsterseniz şimdi malzemelere geçelim. Devremizin ana beslemesi şöyle yüksek akımlı bir LED trafosu. Çıkan voltajı yükseltmek için şöyle bir DC-DC Boost Inverter. Çıkan voltaj ve amperi görebilmek için volt ve ampermetre. Voltaj yükselticideki trimpotlar yerine şöyle 5K ve 10K iki tane potansiyometre ve son olarak bir tane anahtar. Yapacağımız ilk şey daha rahat ayarlama yapabilmek açısından buradaki trimpotları şurada görmüş olduğunuz potansiyometrelerle değiştirmek olacak. Şimdi potansiyometremizi nasıl seçeceğimize bakalım. Soldaki trimpotumuzla başlayalım. Bu trimpot üzerinde 103 yazısını, yani 10 ve yanında 3 tane 0 olması gerektiğini anlıyoruz. Bu durumda 10.000 ohm dirençten potansiyometremiz 10K ohm olacak. Yandaki trimpotta ise 502 yazısını, yani 50 ve yanında 2 0 olması gerektiğini anlıyoruz. Bu da bize 5000 ohm, yani 5K potansiyometre kullanmamız gerektiğini söylüyor. Daha rahat çalışabilmek için buradaki bobini yerinden çıkarıp o şekilde devam edeceğiz ve evet, bobinimizi yerinden çıkardık. Şimdi trimpotları çıkarıp yerlerine potansiyometreleri takmamız gerekiyor. Fakat alt taraf soğutucu blok olduğu için bir türlü ısıtamadım. O yüzden lehim makinesini kökledim. Şimdi tekrar deniyorum ve evet, yolu da söktüm. Şimdi söktüğüm yolun başka bir yerine kazıyarak oraya lehim yapacağım ki biraz sonra potansiyometreyi bağlayabilirim. İkinci trimpotta aynı hatayı yapmak istediğime hiç emin değilim. O yüzden lehim emdirme teliyle yavaş yavaş söktüm. Evet, yolu parçalamamayı başardım bu sefer. Şimdi potansiyometreye gidecek olan tüm kabloları yerlerine bağlıyorum. Potansiyometrelere iki kablo çıkıyor çünkü zaten trimpotların birer bacağını birbirine bağlayarak kullanmışlar. Aynı şekilde ben de potansiyometrelerin birer bacağını birbirine bağlayarak oradaki yollarla aynı şekilde bağlıyorum. Şimdi sisteme trafodan 12 volt verip önce voltaj ayarına bakacağız. Oluyor mu olmuyor mu? Ve evet, gördüğünüz gibi voltajlarımızı 50'lere kadar çıkardık. Düşük ohmajlı bir taş dirençle de akım ayarımıza bakıyoruz ve gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi sıra geldi şu arkadaşı bağlamaya. Bu arkadaşın ince kırmızı ve siyah kabloları kendi beslemesi. İnce kırmızı kabloyu inverterımızın girişindeki artı kutbuna, ince siyah kabloyu ise inverterımızın girişindeki GND hattına bağlıyoruz. Güç verip kontrol ettiğimizde ise çalışıyor arkadaşlar. Voltaj ölçümü yapması için şu sarı kabloyu çıkıştaki artı hattına bağlayacağız. Tekrardan güç verip kontrol ettiğimizde evet, burada voltaj çıkışımızı görebiliyoruz. Akımı ölçebilmek için cihazdan gelen kalın siyah kabloyu inverterın çıkışındaki GND hattına bağlıyoruz. Ölçüm cihazının kalın kırmızı kablosu artık eksi çıkışımız. Hem inverterdan hem de ölçüm cihazından iki tane kırmızı kablo çıkıyor. Bunlar artık bizim artı ve eksi çıkışlarımız. Şu anda ise akımı görebiliyoruz. Şimdi ise tüm bu sistemi bir tane kutunun içine koyacağız ve sanırım o kutuyu buldum arkadaşlar. Şimdi bu trafo buraya sığmıyor. O yüzden buna bir çözüm lazım. Bunu şöyle kutunun altına saplayabiliriz. Her iki tarafı da şu şekilde keseceğim şimdi. Kesme işlemini tamamladım. Şimdi buraya trafoyu oturtma zamanı.
Şu trafoyu olması gerektiği yere koyabilirsem hayatım daha güzel olabilir, evet. Trafo yerine oturdu ve son hali böyle gözüküyor. Bence gayet iyi. Şimdi şu butonu 220 girişinin üst kısmına bir yere bağlamam gerek. Ölçüsünü alıp kestiğimde evet, yerine gayet güzel oturdu. Şimdi butona şöyle bir kablo bağladım ve o kabloyu da güç kaynağının 220 girişlerinden birine bağladım. Telefonun şarjı bitti. O yüzden benim telefona devam edeceğim. Yani göstereceğim en azından. Şu anda şuradaki 220 girişlerinden birini de güç kaynağına bağladım doğrudan. Soğutma için inverter ve trafoyu birbirine termal macunla bağlayıp kenara fan taktım. Şimdi yerine tam oturması için plastik kelepçeyle sabitliyorum. Bu arada ekstra olarak fan taktım ve göstergeyi de bağladım ama telefonun şarjı bittiği için buraları gösteremedim size. Şöyle her şey sabitlendi. Şimdi bu arkadaşın güç çıkışları için benim şu eski yadigarın çıkışlarını kullanacağız. Üzgünüm dostum ama bunu yapmak zorundaydım. Şimdi iki tane pini ve devre bağlantı noktasını oradan komple söktüm. Ve kutuya uyacak şekilde şuraya taktım. İç kısmı da böyle görünüyor. Çıkışlar buraya bağlı. Trafonun 220 volt girişi içinse şöyle bir güç kaynağı girişini şuraya takmayı düşünüyorum. Bu arkadaşın 220 volt girişlerinden birini doğrudan trafoya, diğerini de anahtar üzerinden götürdüm. Ve gördüğünüz gibi cihazımız hazır. Güç girişimizi bağladık ve şimdi butonu açıp test edeceğiz. Ve gördüğünüz gibi motorumuz çalışmaya başladı. Şimdi birazcık voltaj yükseltelim ve motorun nasıl çalışacağına bakalım. Ve evet, şu an gördüğünüz gibi motorumuz çılgınlar gibi çalışmaya başladı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı, aklınıza takılan bir soru varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.